Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta yeniden burada karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine bir gece vardiyası, yine bir korkunçluk, yine bir şeytanlık, yine bir şey peşindeyiz arkadaşlar. Yine para kazanma, her şeyin yine peşindeyiz. Bugün sizlerle birlikte gece dönercisi açıyoruz. Gece berberi açtık. Gece baksom alancısı açtık. Kimler kimler geldi. Kanalımdan diğer videolarda Bakso Malanga berber videolarına ulaşabilirsiniz. Kanalımdan tıklayın, girin. Bu sefer de gece dönercisi. Gece dönercisine hoş geldiniz. Bugün şavarma yapıyoruz. Yani Türkçe karşılığı döner. Hemen şöyle bir hazır verelim ya. Sıkıldım vallahi, bir hazır verelim. Hemen şöyle arkadaşlar şavurma yapıyoruz. Ve herhalde kaç gün durabiliriz ona bakacağız. Her an ölebiliriz. Her an her şey olabilir Allah. Bakın görüyorsunuz şöyle, oh, et döner satacağız arkadaşlar. Bakalım başımıza neler gelecek. Bu sefer daha çok güvendeyiz. Neden diye soracaksanız bizim bir dükkanımız var. Dükkanın içinde olduğumuz için adam şimdi dükkanın içine giremez. Anladınız mı? O yüzden biraz daha güvendeyiz. Ama Bakso Malang'da öyle miydi? Berber'de öyle miydi? Adamlar direkt yanımızdaydı arkadaşlar. Bu sefer adamlara direkt uzatacağız yani dönerleri. Hemen başladık. Şavarma. McDonald's'ın M'sini de koymuşuz, ters yapıştırmışız. Neyse. Bismillah diyelim, başlayalım hemen. Arka kapıyı da kilitlesek.
Welcome to your night shift at Shawarma Kiosk.
Şavarma Kiosk'taki gece vardiyamıza başlayın. Öncelikle temellerden başlayalım.
Let's start with the basics. Step 1, turn on the grill.
Barbekü aktifleştir. Barbekü dediği herhalde ateşi aktifleştir diyor.
Customers just love their shawarma hot.
Barbekü anahtarı, ateş anahtarı.
Great!
Oh!
Now open the window.
Dönerimiz dönüyor.
Let
Ben bir döneri sırtlayayım şaka. Kaç. Hemen kioskumuzu yani burayı açalım hemen.
Before serving, be sure to read the safety rules.
Dükkanımızda artık. Hoppa! Tam bir gece dönercisiyiz.
They're super friendly, just like we are.
Oku. Kurallar neymiş bakalım.
And while you wait, feel free to watch TV or listen to the radio.
Gece vardiyasına hoş geldiniz. Sakin olun ve kurallara uyun. Gülümseyen bir müşteri içeri girerse ona bir gazoz verin.
Music keeps the mood up. Friendly reminder, don't look into their eyes.
Bir dakika bak, burayı iyi dinlememiz lazım.
It's more fun that way.
Gülümseyen bir müşteri içeri girerse ona bir gazoz verin.
Have a wonderful shift.
Okey. Size verdiği ıslak hareketli paket tezgahının altında mühürlemeli her cuma saat gece 2 civarında sürüsüz araba gelecek.
Smile, serve, and everything will be just perfect. They're already on their way.
Bu muayene hemen arka kapıda çık. Muayene sırasında asla şavarma stadına bakmayın asla. Bir dakika, biz böyle şeylere mi uyacağız? Sıcaklıkta bir dakika, her cuma saat 2 civarında sürücü bir araba gelecek. Bu muayene hemen arka kapıdan çık. Muayene sırasında asla şavarma stadına bakmayın. Sıcaklıktaki et titreme ve inlemeye başlarsa ızgarayı kapatın ve çıkın. Etteki seslere kulak asmayın. Kalmanı istiyorlar. Yüzsüz bir erkek sipariş verirse ona hizmetini ancak asla doğrudan yüzüne bakmayın. Bazı müşterilere hiç servis edilmez.
2 shawarma, please. One for my buddy.
Pencereyi hemen kapat.
Got it. 300.
Olağan dışı bilinmeyen anonimler durumundan koşullara göre hareketini tehdit değerlendirin ve en makul önlemleri alın.
Acil durumlar dışı kapıyı açmayın. Her zaman olağanüstü müşteriler önce kamera aracıyla kontrol et. Vardiyanız 10 öğüden 7 saate kadar sürer. Biz yapabilirsek bu çirkin bir abimiz değil. Merhaba. Lavaş ile başlayalım hemen. Lavaşımızı çıkartalım. Lavaşı tahtaya yerleştir. Dik yazın. Koy buraya hemen. Lavaşımızı koyduk. Sos nerede abicim? Esselamu aleyküm. Sos nerede? Sos burada. Sosu elimizle mi alıyoruz? Bu ne lan? Uf, peynir meynir de koyduk ha. Efsane bir şey dönüşecek. Salata da ekleyelim hemen. Lavaşa ekle. Et ekleyelim. Of, et mi kesiyoruz? Oğlum keseceğimiz yok. Et ekle dedim hemen. Arkadaşlar ilk müşterimiz. Allah, et kesiyoruz. Lütfen direkt eti alıyoruz, öyle sırtlıyoruz. Et dolduruldu, devam edebilirsiniz. Koy abi. O eti doldurduk. Lavaş yerleştirelim hemen. Döndürelim böyle. Yuvarla lan, sosis mi bu? Döner oğlum. Yuvarladım, müşteriye ver. Bir tane daha kaç tane istiyor bu? Müşteriye hizmet vermek istemiyorsanız pencereyi kapatın. Sıradaki müşteriye hizmeti onlara pencereyi kapatmak bir hatadır. Arama müşteriye hizmet vermek bir hatadır. Her zaman tam çağırmak çok fazla fazla düzelt. Tamam. Bir tane daha mı yapıyoruz? Hemen yapalım abim. Güzel bir gelir elde edeceğiz bundan abi. 100-200 alırız bunlardan. Sos ekle. Lavaş yerleştir. Hemen peynir ekleyelim. Yavaş yerleştir. Peynir ekledim. Salatamızı ekleyelim. Bu biraz bizim dönerlerimiz böyle değil arkadaşlar. Hemen döndür bunu da. İşte o altına böyle bir şey koymuyor muyuz?
Here's your shawarma.
İşte iki tane dürümün.
Thanks, mate.
Çok teşekkür ederim dostum dedi ve gitti. Bay bay. Anonim bir müşteri gel. Saat gece 2 olmadı daha. Fareyi kapatırım. Arkadan gelemez zaten. Okey. Bekleyelim. Evet arkadaşlar, çok güzel bir lavaşa sardık iki tane dürümü şöyle. Verdik adama. Şu anda şükürler olsun anormal bir şeyle karşılaşmadık. Çok güzel bir beyefendi geliyor. Ama beyefendiye bakalım. Merhaba beyefendi.
Make it fast. No bread, no onions.
Hızlıca yap. Izgara yok, soğan yok. Nasıl yani? Elbette. Bence verilir. Bence verilir. Et istemiyor. Izgara yok dediğine göre. Bak abi, et koyarım dönerine. Peynir ekle. Bu kadar. Salata ekle. Dürüm. Adam ama et istemedi oğlum. Adam et istemedi. Izgara yok dedi. Al. Ne? Kendini öldürecek bana. Ne lan bu havalar? Hayırdır? Gelmiş burada bana lagaluga yapıyor. Yılan şavurmanı al, devam et.
Aa! Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim, bu ne? Aa! Bismillahirrahmanirrahim, o neydi? Dans ediyordu önümde böyle. Mınınının yapıyordu. Açacağım. Açak mı? Gitti gitti o. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bunlar kim? Vermem amam. Vermem acım. Arkada bir tane şeytan dans ediyor. Bir tanesi de gelmiş orada kafasını döndürüyor. Ben niye bunları döner vereyim? Kapıyı açmayacağım. Mecbur vereceğiz herhalde. Gel gel. Sana ben şimdi vereceğim döneri, vereceğim. Kafanızı gidin lan. Jumpscare atanı öldürürüm. Aa! Abla bak. Malzemeyi çok koyuyorum. Elim boldur benim. Dürümünü al, kaybol.
Here you go.
Thank you.
Git lan.
He thanks you too.
Git.
Even if you can't see him now.
Bismillah. Anne ilahe Allah.
One shawarma. Haven't eaten since lunch.
Alright, that will be 150.
Verim abla. Verim. Bu ne? Bismillahirrahmanirrahim. Ablam sen inşallah namazında niyazında birisindir ya. Lava döner keseceğim. Arkadaşlar. <gasps> Çok kötü oldum. Çok korkunç bir oyun. Ekleyemem. Çok teşekkür ederim ablacığım bu arada bizi seçtiğiniz için. Allah biraz önce ne oldu anlatsam inanmazsın da neyse. Sarayım ablam. Allah ablam. Gayet malzemelerim. Teşekkür ederim. Biri geldi. Aa! Lan bu çıkıyor iyice. Aa! Ne yapacağım? Müşteri yok. Müşteri yok. Ne yapıyorsun? Beraber bekliyoruz biz burada. Merhabalar. Merhaba. Abla. Sana bir şey diyeceğim. İnanmayacaksın. Bu her deferinde çıkıyor. Gece 3. Bekle. Al hemen koy. Öldürürüm bak. Kafanı yumruğu vururum bir tane. Çıkma oradan. Abla vallahi kusura bakma, sana vereceğim dönerini, direkt peteği kapatacağım. Lan sus!
Here's your order.
Kapattım.
Delicious as always.
Tabii. Çıkıyor bu. Eşhedü enne. Çıkma. Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba beyefendi. Ya oğlum bu çıkacak ya.
One.
Çıkışa bak. Açıkçası geri biraz peki senin sosyal riske değer.
But, well, your shawarma is
Şunu görüyorsun. Bak böyle yapıyorum sana artık yani. Gel.
all right.
Yardım etsin, ben çıkıyorum vallahi gidi gidi ya. Koy. Var ya. Bak vardı ya, bitsin artık, vardiya yapmayalım ya. Vardiya olmasın ya. Oğlum bak bu iki müşteri sonra çıkacak buradan ya. İyi izleyin şimdi. Bak. İyi izle. Çıkacak şimdi.
Thanks. Now the shadows don't look that bad.
Var ya koyarım bir tane. Çık. Çıkacaksan çık. Çıkmadı hadi. Çıksana oğlum. Aynı adam. Aynı adam lan. Zaman geriye gidiyor oğlum. Ne oluyor? O zaman algım bitti.
Abi var ya, bu var ya. Bu var ya. Arkadaşlar koyuyorum vallahi. Lava da yerleştirdim zaten. Koydum. Koydum. Yaptım.
Keep it up.
Can sen. 5 oldu gece. Sen Allah vere çık. Ekmek Kur'an çarpsın var ya. Bir koyarım ölür. Kapattım. Yapma. Müptelası oldun değil mi?
Sure thing, go ahead and pay when you're ready.
Tamam. Yapayım.
Oh, is that your cat?
No, he just follows me. People say he's got a face on his back.
If you look closely, yeah, I can see it.
Don't look, they say anyone who stares at that face dies.
Got it, I didn't see a thing.
Arkadaşlar. Bu kedi bizim yüzümüze bakacak. Arkadaşlar kedi bizim yüzümüze bakacakmış, tamam mı? Kedinin yüzüne bakmamız lazım. Hemen arkadaşlar. Döner. Bacağımı sürmesin bu. Keserim. Hazır mısınız? Bakın vereceğiz. Direkt kepekleri kapatacağız. İyi izleyin.
Here you go.
Kapattım.
Finally, smells amazing.
Tamam. Evet arkadaşlar. Bu müşteri de yeter artık. Saat 6 olmuş oğlum. Oğlum bu ne? Evet arkadaşlar. Çok korktum. Videomuzun daha sonuna geldik. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bu oyunu da part şeklinde yapabilirim. Eğer bu oyunun devamını istiyorsanız kanalıma like atmayı unutmayın. Bay bay. Çok korktum. Devamının gelmesi istiyorsanız like atıp abone olun.